Ve muhteşem maçın sonuna geldik.
Muhteşem.
Asya 2011 maçtan galip ayrılmasını bildi. Kaptan Orkun'la birlikteyiz. Orkun hocam, güzel bir galibiyet geldi. Düşüncelerini alabilir miyim kısaca?
Valla bu zamana kadar oynadığımız en kötü maçtı. Takımı hiç beğenmedim.
Neredesin şu anda?
Rakip takım bize göre daha iyiydi. Biz şansımızla maçı kazandık. Biraz da kalecimizin iyi oynamasıyla kazandık. Bundan sonraki maçlarda bilmiyorum yani takımımızdan giden arkadaşlar oldu. İşimiz biraz zor gözüküyor. İşte ne yapacağım yani inşallah iyi gideriz. Bir de ben buradan Cumali Bey'e, İntaş Çelik Buraş'ı bize güzel formlar sağladı.
Sponsora buradan teşekkürler gitti.
Ona teşekkür ederiz çok. Bir de alım satım müdürümüz Ateş Bey, o da çok katkılarından dolayı ona da çok teşekkür ederiz. Ben bundan sonra inşallah böyle devam ederiz diyorum ama takım bu akşam hiç iyi değildi.
Bundan sonraki maçta umarım daha iyi futbol sergilersiniz. Teşekkürler güzel futbolunuz için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ve İzmir Anadolu takımına Talha ile birlikte. Salah, kaybettiniz ama iyi futbol vardı yine. Takım gün geçtikçe daha iyi oluyor. Sen ne düşünüyorsun alalım kısaca?
Yani ilk maçtan sonra ikinci maç daha iyi geçti hakikaten de. İkinci maçta daha fazla gol pozisyonuna girdik ve daha çok değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Ama rakip ilk maçtakine göre onunla daha tempolu, daha istekli oynadı.
Geliyor mu?
Ben giyinmeye gidiyorum. Sen oraya gelir misin?
Hani takım arkadaşlarım mücadelesine rağmen ikinci maçımız olduğu için tecrübesizlik diyebilirim.
Yok.
Çünkü maçta bence iyi oynayan taraf bizdik ama kontra ataklardan golleri yedik ve uzaktan bir iki şutta yedik ve fark bunu belirledi zaten, 7-5 bitti. Herkese teşekkür ediyorum bu organizasyonda, size de hakemlere de çok güzel maç oldu.
Biz teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki maçlarınızda da başarılar. Sağ ol.
Teşekkür ederiz.